Giderek üzdün bizi zaman, yazdın çizdin aman aman aman, incecik çizdin aman aman aman, Sıla'ya üzdün bizi zaman, Sıla'ya üzdün bizi zaman. Batıp çıkarken içine atıp atıp.
Söylenenler söylenmemiş gibi. Bir de sen karşıma geç.
Evet, güzel bir uçak tasarlamışsınız. Bilgi verir misin?
Ee, adım Mustafa Soydumen Kol, Haydınlar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Bölümü öğrencisiyim.
Her sabah kaybolup giden
Ee, ki, insansız aracımız keşif ve gözetleme görevi amacıyla yapılmış olup e, maksimum hızı yüz yirmi kilometre yüz yirmi kilometre saat hız.
bir rüya gibi oldun artık gecelerimi beni bekleyen.
E, maksimum altı yüz elli metre irtifaya çıktık.
Gündüzlerimi zehir eden.
E, motorumuzun toplam itkisi max full gazda üç buçuk kilogram.
Ne sen vaktin artık ne ben, hep aynı yollarda yürüdük.
E, uçağımız iki buçuk kilogram ağırlığında kırk beş dakika uçuş süresine sahip.
Sustu bu gece, karardı yine ay.
Şu kontrol üzerine görebilirsiniz hareketlerini.
Kaldı geriye cevapsız sorular. Uyandığında
İçerisinde araçlarınız çekilebilir.
Sırrımız olan size söylemeyeceğimiz şeyler de var. Ama
Her tarafı, her tarafı. Çok bastırmadan sık, sonra fışkırıyor. Bak buralar boş kaldı. Gördün mü?
Oynama lan.
Bir sürü yapabiliyorum. Bu renkleri de biz yaptık. Hatun Hocam.
Bu e, bir tornavida, mıknatıs özelliği yok. Şöyle gösterebilirim istiyorsanız. Bakın, mıknatıs özelliği yok. E, şöyle, şimdi bunu mıknatısa çevirebiliriz. Şöyle hemen şey yapalım. Yeşil konumda bir kere bastım. Çektim. Şu an mıknatıs özelliği geldi. Şimdi mıknatıs özelliğini sileceğiz. Şöyle göstereyim. İçine takıyoruz. Kırmızı konuma alıyoruz. Basılı tutup çekiyoruz. Bundan sonra böyle mıknatıs özelliği kayboluyor. Almış oluyoruz.
Köy O S B Metal olarak robot yaptık. Ee, robotumuzda ark dediğimiz topları almakta mercan temalı yarışmamızda. Koral dediğimiz hunileri alıp mercan, mercanlı, mercan borularımıza atmaktadır. Bu seneki yarışmamızın teması mercanlarla alakalıydı. Deniz, deniz kirliliğiyle alakalıydı. Mercanları temizlemekle alakalı. Ark dediğimiz toplar kirli eşya olarak gözükebilir. Koral dediğimizde ilaçlama, yani ilaçladığımız öyle. At.
Evet hocam, güzel bir proje.
Merhaba, ben e, Tekirdağ Milli Eğitim'den, Mesleki Eğitim'den sorumlu Şube Müdürü Önder Atik. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın Ağustos ayında, geçen Ağustos ayında yayınladığı Mesleki ve Teknik Eğitim Politikası belgesi yayınlandı. Bu belge çerçevesinde okullarımızda elli yedi tane stratejik hedef belirlendi. Bizim Çerkezköy ilçesi olarak bu stratejik hedeflere en yatkın ilçemiz buydu. Bu hedeflerin hepsini toptan e, yürütülen bir proje arkadaşlarımız koydu. Emeklerine sağlık. Çok harika bir, bir proje sundu. E, veliden, öğretmenine, öğrencisine, sektöre hepsine hitap eden bir projeydi. İki gündür burada bu projeyi takip ediyoruz. Bu hedeflerimizi en iyi şekilde gerçekleştirirsek hem mesleki eğitimi kalkındıracağız hem de e, sektörel gelişmeleri de e, gerçekleştireceğiz. O yüzden bu projede emeği geçen öğretmenlere, idarecilere, ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne hepsine sonsuz teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam çok güzel bir etkinlik oldu. E, bilgi verebilir misiniz?
Tabii e, Çerkezköy Milli Eğitim Müdürlüğümüz olarak e, meslek liselerimizin halkımızla son sınıf sekizinci sınıf öğrencilerimize buluşturma bir projesi. Üç aşamalı bir projemiz var burada. Birincisi bizim okullarımızdaki son sınıf sekizinci sınıf öğrencilerimize meslekleri tanıtmak, meslek liselerinin önemini kavratmak. Memleket meselesi biliyorsunuz bizim de meselemiz. E, bu anlamda bu anda şu anda alanımızda altı tane meslek lisemiz, bir tane MESEM'imiz, bir tane de özel eğitim meslek lisemiz olmak üzere sekiz okulumuz bulunuyor. İlçemizde bulunan yirmi iki okulumuzun yaklaşık üç bin beş yüz öğrencimiz buraya gün boyunca gelecekler. Burada meslek liselerimizin bölümlerini tanıyacaklar. Bölümlerinde kendilerine o bölümle ilgili bilgiler verildiği gibi aynı zamanda uygulamalar yapılacak gün içerisinde. Yine halkımızın da burada öğrenci velilerimizin gelmesi ve buradaki e, alanlarla ilgili bilgi sahibi olmalarını istiyoruz. Bizim projemiz dün e, iş insanlarımızı, meslek lisesi mezunu olup da iş hayatına atılmış, başarılı olmuş rol modellerimizi öğrencilerimizle buluşturmuştuk. Bugün bütün öğrencilerimizle, velilerimizle, halkımızla meslek liselerimizi buluşturuyoruz. Ayın on dördünde de tüm öğrenci velilerimizi meslek liselerimizin okul müdürlerinin tanıtımıyla devam edeceğiz. Memleket meselesi dediğimiz gibi biz meslek liselerimizi önemsiyoruz. Meslek liselerimiz bu ülkenin kalkınmasında lokomotif görevi olacağını düşünüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımızın da bu yöndeki çalışmalarına Çerkezköy Milli Eğitim Müdürlüğü olarak da destek olmak, kendimizi tanıtmak ve meslek liselerimizi istenilen konuma getirmeye çalışıyoruz.